Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Muhterem Müslümanlar, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'i idrak ederek bayram sabahına kavuştuk elhamdülillah. Bizleri Ramazan bayramına ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz şükürler olsun. İslam'ın şairi olan bayramların kıymetini öğreten sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehli beytine ve ashabına salat ve selam olsun. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Aziz müminler, bugün bayramdır, neşe, sevinç ve mutluluk günüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birbirinize haset etmeyin, birbirinize sırtınızı dönmeyin, birbirinize kin ve nefret beslemeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun uyarısına kulak vererek gönlümüzü birbirimize samimiyetle açma, ayrılık ve gayrılığı kalbimizden söküp atma günüdür. Bugün bayramdır. Bayramlar yüce dinimiz İslam'ı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını, Kur'an ve sünnetten beslenen örf ve kültürümüzü nesillerimize aktarma günüdür. Bizi biz yapan, bizi millet kılan milli ve manevi değerlerimizi yaşama ve yaşatma günüdür bugünler. Kıymetli Müslümanlar, bugün bayramdır. Bayramlar anne ve babamızdan, akraba ve dostlarımızdan, ihtiyaç sahibi kardeşlerimizden uzaklaştığımız günler değildir. Bilakis bayramlar varlık sebebimiz olan anne babamızın varsa ihtiyaçlarını giderme, ellerini öpüp hayır dualarını alma günüdür. Hayatın yükünü birlikte omuzladığımız eşimize tatlı dil ve güler yüz gösterme günüdür. Göz nuru evlatlarımıza ilgi ve şefkatimizi sunma günüdür. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ey insanlar, selam aranızda yayın, yemek yedirin, akrabalık bağlarınızı gözetin. İnsanlar uyurken namaz kılın ki selametle cennete giresiniz müjdesine nail olmak için sıla-i rahme tutunduğumuz, akraba ve komşularımızı ziyaret edip hatırlarını sorduğumuz huzur ve mutluluk günleridir bayramlar.
Muhtaçların, hasta ve yaşlıların kapısını çaldığımız, yetim ve öksüzlerin başlarını okşadığımız, ihtiyaçlarını giderdiğimiz, bayramın coşkusunu onların da yüreklerinde yaşattığımız yardımlaşma ve paylaşma günleridir. Aziz şehitlerimizin, ahirete göç eden kahraman gazilerimizin ve ebediyete irtihal eden geçmişlerimizin kabirlerini ziyaret ettiğimiz, onları hayırla yad ettiğimiz rahmet ve dua günleridir. Şuna bakın değerli kardeşlerim, İslamiyet ne hakikatli bir din, ne muazzam bir din. Dünyadayken insana mutluluğu yaşatan bir din. Bazıları koşarak şimdi bayramda tatile gittiler. Akraba, anne, eş, dost, komşu kapıyı kilitleyip gittiler. Ne büyük nasipsizlik. Bunları okurken aklıma o kardeşlerimiz geldi. Yani orucu tutup da bayramı son finali bu, finalini yapmadan gitmek ne kadar bir eksiklik, ne kadar bir sıkıntı. Çünkü bu bayram günlerinde yaşanacak çok güzellikler var. Bunları yaşamak lazım. Değerli müminler, bugün bayramdır. Yüce Rabbimizin müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin emri gereğince yüreklerimizi ağırlaştıran dargınlıkları ve küskünlükleri bir kenara bıraktığımız, el ele gönül gönüle verdiğimiz muhabbet günüdür. Evet değerli kardeşlerim, küslükler, dargınlıklar yürekleri, gönülleri, kalpleri ağırlaştırır. İnsanı hayatı daraltır. Bu dargınlıklardan, bu daralmalardan bayramda kurtulmamız lazım. Değilse hep böyle gidersek fitneler, fesatlar, kötülükler büyüyebilir. Bayramlar çok önemli bir fırsat. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müminler birbirini sevmede, birbirine merhamet ve şefkatte tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da bu acıyı paylaşan bir beden gibidir. Hadisi gereğince birbirimize karşı şefkat ve merhamet gösterdiğimiz hoşgörü ve dayanışma günüdür bayram günleri. Cenab-ı Hakk'ın ve adi'ullâhe ve rasûlehu ve lâ tenâze'û fetefşelû ve tezhebe rîhukum. Allah'a ve ahiret gününe itaat edin. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz. Gücünüz elden gider emrine uyarak birbirimize tutunduğumuz, birbirimizin hak ve hukukunu gözettiğimiz kardeşlik günleridir bayram günleri. Aziz Müslümanlar, Bu mübarek bayram sabahının sevinç ve huzuru yüreklerimizi doldururken maalesef Gazze'de kardeşlerimiz bayramın neşe ve coşkusundan çok uzaklar. Zalim Siyonistler kadın erkek, çocuk yaşlı demeden masum insanları katletmeye devam ediyorlar. Kardeşlerimize hiçbir şekilde hayat hakkı tanımıyorlar. Onların en temel ihtiyaçlarını dahi karşılamalarına, bir lokma ekmeğe, bir yudum suya ulaşmalarına engel oluyorlar. Şu husus asla unutulmamalıdır ki zulüm ebedi değildir. Zalimler mutlaka mağlup olacaklardır. Vallahu mütimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Kardeşlerimizin sevinç ve huzur, sevinç, huzur ve güven içinde bayram yapacağı günler gelecektir. Bize düşen kardeşlerimize verdiğimiz maddi ve manevi her türlü desteğimizi devam ettirmektir. Yüreğimiz yanıyor ve gönül dilimiz şöyle feryat ediyor. Ey Müslümanlar, Gazze'de bir toplum yok ediliyor. Güçlerimizi birleştirip zalimlerin zulmüne son vermek için daha ne kadar bekleyeceğiz? Ey insanlar, Gazze'de insanlık ölüyor. İnsanlığımızı kurtarmak için daha ne kadar çocuğun, kadının, masumun katledilmesi gerekiyor? Bu bayram sabahında gönülden yapacağımız dualarımızın ve dilimizden dökülen aminlerimizin ümmet bilincimize ve din kardeşliğimizin güçlenmesine, Gazze'de akan kanın ve gözyaşının dinmesine vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Başta aziz milletimiz olmak üzere bütün İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ediyorum.